İşte o piramitlerin bile ismini bilmiyor ya. Yani bu kadar da cahil olunmaz ki. Neyse ben de dedim ki sen dedim oha falan olmuşsun yani ama dedim adam olamamışsın. Ya.
Anladım bari.
Yani anlasa da koyduğumu anlamasa da koydum ben o lafı. Ayrıca ne demişler? Yani ben gidip de lafı söyleyene bakarım. Laftan çok şekerim.
On tane lafın var, iki senedir döndür döndür yedir tabii salaklara. Yeter artık da.
Saçını başını yolarım. Terbiyesiz.
Anladım bari.
Beni dinleyin okulumun asil öğrencileri. Bakın size düğün davetiyeleri getirdim. Alın benim öz çocuklarım.
Hocam bu ne güzel bir sürprizmiş böyle ya.
Hocam çok sevindik. Yani bayağı evleniyorsunuz. Ay ne güzel.
O kadar ısrar olunca tabii.
Yalnız Esmoşcuğum, sana böyle o beyaz gelinlikler nasıl yakışacak, nasıl yakışacak var ya kraliçe gibi olacak.
O zaman size bir sürprizim var kızlar. Nedimem oluyorsunuz.
Hocam seve seve oluruz.
E olmaz mıyız? Oluruz tabii.
Değil mi? Değil mi? Aa, tam da size sıra gelmişken davetiye bitiverdi. Bak görüyor musunuz? Ama hiç şüpheniz olmasın ki düğün arabasının önünü kesince o boş zarflar da verilecek size.
Teşekkür ederiz ama bizde zaten davetiye var.
Nasıl yani?
Vallahi Dizel abimiz bize davetiye verdi.
Haydi. Bu düğün sizin olduğunuz kadar Dizel'in de düğünü.
E, e, peki madem e, ne yapalım? E, katlanacağız artık.
Ne yapacağız abi? Gideceğiz mi bu Dizel'in düğününe ya?
Yani tabii Dizel'in mutluluğu bizim mutluluğumuz da sonuçta evleneceği kişi Esma Sultan olunca insanın dili varmıyor söylemeye.
Ya olsun canım. Yani Dizel mutlu olacaksa bizim de mutlu olmamız gerekmiyor mu?
Ya gerekmesine gerekiyor da işte öyle olmuyor. Misal şimdi düşün. Kirafo Dilkopat'la evlense sen mutlu olur musun onun mutluluğu için?
Sence?
Bence olmazsın. Neden? Çünkü Dilkopatlar bizim azılı düşmanımız.
Bu mu yani?
Ha evet. Ha ya da dur ya. Ben karıştırdım yine. Soruyu yanlış insana sordum. Çok affedersin, çok özür dilerim. Cimbom'a soruyorum. Bir saniye. Cimbomcuğum. Misal, misal. E, Rüzgar Dilkopat'la evlendi. Sen onun mutluluğu için mutlu olur musun?
Yani Rüzgar'ın kimle evleneceği niye beni ilgilendiriyor ki? Mutlu olacaksa evlensin.
Orçun niye böyle sorular sorarak insanların canlarını sıkıyorsun?
Ya niye canını sıkacağım işte ya? Cimbom'a sordum ben. Ya da yine mi yanlış sordum ya ben? Ha? Doğru söylüyorsun. Sonuçta bu Kamil'e bu çocuk için kalkıp ta Mardinlere kadar gitti.
Orço kapasana çeneni ya.
Oo! Biz de pis yedili miyiz, Nuh'un gemisi miyiz belli değil arkadaş. Herkes çift çift ya. İşte bana bak güzel kardeşim. Biliyorsun benim başım Alice'le bağlı. Sen de salçayla beraber çıkarsan tam çift olursunuz. O zaman tam Nuh'un gemisi oluruz ha. <laughs> Allah ya.
Orçun ne diyorsun abi? Salça benim kardeşim gibi ya.
Hı, evet. Ama biz P C ile kardeş olmasaydık ve o biriyle çıkacak olsaydı bu kişi tamamen kesinlikle Cimbom olurdu yani, bunu biliyoruz.
O ne demek şimdi salça?
Vallahi ben öyle bir şey demedim ya. Ne diyorsun Salça?
Tamam ya, bakmayın siz ona, bir şey demiyor.
Selam millet.
Selam. Gel Bertan gel. Biz de tam Rüzgar'la Cimbom'un Mardin'deki anılarından falan bahsediyorduk. Ah bir duysan ne kadar eğlenmişler, ne kadar eğlenmişler. Rüzgar var ya Cimbom'a böyle bütün Mardin'i göstermiş. Bir dolaşmışlar, bir dolaşmışlar, romantik romantik.
İyiymiş salça. Çok iyiymiş.
Evet.
Neyse hadi görüşürüz.
Ya salça, sen bugün her zamankinden daha çok saçmalıyorsun. Neden böyle bir şey yaptın?
Ne oldu hanımefendi? İşinize gelmedi mi? E bence de yani bir karar vermeniz lazım artık.
Ne kararından bahsediyorsun sen ya?
Ee, bir şey demiyor ya. Siz bakmayın buna, klasik salçalık yapıyor işte. Biz de zaten kalkacaktık, sınıfa gidecektik değil mi?
Hmm, gidelim gidelim. De Cimbom hanımefendi rahat rahat arkadaşlarıyla sohbet etsin, hoş sohbet etsinler.
Ya bu kız niye bana böyle davranıyor?
Ya bakma Neşe işte.
Şşş, kız, Cimbom. <laughs> Hala anlamadım mı ya? Bizim bu salça Rüzgar'a aşık. E sen de şimdi Rüzgar'la birazcık böyle...
Ya o cümleyi bitirme. Niye hiçbiriniz anlamıyorsunuz? Benim Rüzgar'la aramda bir şey yok ki. Biz sadece arkadaşız.
Hmm, sadece arkadaşız. O yüzden mi çocuğun peşinden gittin memleketine kadar?
Orço.
Ne var ya Allah Allah. Ben memlekete gitsem benim peşimden gelecek misin?
Vallahi senin galaksine giden bir uzay mekiği yaparlarsa gelirim Orçocuğum.
<laughs> Ay be. Gerçekten ay be. Ya vallahi gerçekten çok komikti ha. Bu şakanın hatırına seni affediyorum. Rüzgar'la arkadaşlık muhabbetini yemiş gibi yapıyorum. Hmm. Alice'le yaşayacağımız düğün arifesinde de hiçbir kızı üzmek istemiyorum. Tamam.
İyi sen de rüyanda evlenirsin artık Alice'le.
Aramızda aşk ve nefret arasında gidip gelen bir ilişki var. Ama bunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki Alice'le ben evleneceğiz. Yani bu Dizel'le Esma Sultan'ın gibi bir düğün yapmayacağım ben. Bizim düğünümüz Boğaz'da bir yalıda olacak. Alice'im bembeyaz gelinliğiyle göz kamaştıracak. Ben de Avrupa'da özel olarak diktirdiğim damatlığımla Brad Pitt'e taş çıkaracağım. Aa, müzisyen işini de düşündük. Müzisyen işini de düşündük. Ben sahneye fifty Cent'i çıkarmak istiyorum. Ya da Pavarotti'yi. Ah, ah. Özel konuk olarak da Selanik Belediye Başkanı gelecek. Dönüp bana diyecek ki, Orçacığım, iyi günde, kötü günde, mutlulukta, sağlıkta Alice'i karın olarak kabul ediyor musun? Evet diyeceğim. Evet, evet, evet. Ha, evet, evet. Evet. Nankörler. Gerçekten namkörsünüz. Alice'le olan ilişkimi kıskanıyorsunuz. Alice'ciğim, canım sevgilim, hatırlat da düğünümüze bu varoşları çağırmayalım.
Ne düğünü be manyak?
Vay be. Esma Sultan baya baya evleniyor ya.
Ya ne yalan söyleyeyim, hiç mutlu değilim yani bu evlilikten. O dizel midir, mazot mudur, ismi bile garip olan adamla evleniyor. Ama yani sonuçta gönül bu. Gidiyor yani böyle balığa da konuyor. Ne yaparsın?
Bir deyim katliamının daha yaşandığı andayız. Bravo.
Ya aman evlensin artık kadın canım, yaşı geçiyor neredeyse.
Furkancığım, evlenmenin bir yaşı var mı acaba? Ben de ona göre evlenirim de.
Herhangi bir yaş sınırı yok. İstediğin zaman evlenebilirsin.
Tamam canım, teşekkür ediyorum.
Yani arkadaşlar bakın günün birinde her canlı evlenecek. Anladınız mı? Bak aşkımla biz de evleneceğiz değil mi aşkım? Yani Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a herkes evlenecek. Şimdi siz bunu boş verin. Esma Sultan'a düğünde nasıl bir jest yapabiliriz onu düşünelim. Ya biz aşkımla tabii İzmit pişmaniyesini yaptırdık böyle kocaman ama ondan daha büyük, daha güzel, daha etkileyici bir şey.
E o zaman biz de böyle en kocamanından, böyle en büyüğünden bir tane inek alalım. Hep beraber kestiriverelim.
Deve keselim en kocamanından.
Deve mi? Kızım deveyi nereden bulacağız ya? Ayrıca devenin neresi doğru ki neresini biz keselim yani? Ay akıl ya.
Ay siz iyice saçmaladığınız zaman. Yani aramızda para toplayıp elmas alalım, işte zümrüt alalım, bir şeyler alalım olmaz mı yani?
Bence Maldivlere gönderelim balayına.
Ay hayır yani siz ne kadar klasikleştiniz ya. Hayır birisi zümrüt diyor, altın diyor. Bu diyor Maldivler. Ay desen ki bana uzaya gönderelim, ne bileyim kutuplara gönderelim tamam. Ama böyle klasik bunlar.
Bu değil. Bu da değil. Onlar hiç değil. Hadi oğlum daha iyisi, daha iyisi, daha iyisini bulursun. Hadi, hadi Etkin, hadi Etkin, hadi daha iyisi, hadi. Buldum. Aklıma süper bir fikir geldi arkadaşlar. En şekillisinden. Düğünde havai fişek patlatıyor muyuz?
Çok güzel.
Bak bu fikir bayağı güzelmiş ha.
Çok güzel. İşte benim aşk kitabım böyle. Beni hep şaşırtıyor zaten. Siz de böyle arada şaşırın, sevinin, mutlu olun aşkım.
Şşş! Gençler, bu havai fişek olayını diyorum bizim de çorbada tuzumuz olsun. Bir de katkıda bulunalım.
İstemez. Sizin tuzunuza ihtiyacımız yok.
Tuzlu bir de dokunuyor tatlım. Sağ ol.
Ne kadar güzel espri ya.
Hadi Ceyhun aç şu telefonu. Aç, aç. Ben senin güvenini kaybedecek ne yaptım ya?
Ya sen hala ne yüzle bana mesaj atıyorsun Elçin ya? Uf, sen bana nasıl yalan söylersin?
Baba, beni çağırtmışsın.
Evet, seninle biraz konuşalım istedim.
Aslında ben de konuşmak istiyordum. Daha doğrusu teşekkür etmek. İstanbul'a tekrar dönmeme izin verdiğin için.
Rüzgar.
Baba biliyorum. Ya bugüne kadar gittiğim bütün okullarda sorun çıkardım. Ama bu okulu başka bir seviyorum. Okulu, arkadaşlarımı.
Hangi arkadaşlar onlar? Şu eli silahlı katillerle arkadaşlık yapan arkadaşlar mı? O kurşun biraz daha yukarıya gelseydi ölmüştün sen şimdi.
Baba bunda ne benim ne de arkadaşlarımın.
Tamam Rüzgar, tartışmayalım. Ben biraz araştırma yaptım ve İngiltere'de senin için çok güzel bir okul buldum.
İngiltere mi?
Selamünaleyküm dayı. Smokin var mı sizde?
Oğlum ya kahveye mi giriyorsun? Yavaş biraz medeni ol ya.
Ne var ya Allah Allah, smokin sorduk oğlum. Tuhaf bir şey olsaydı her yerde no smoking, no smoking yazmazdı. Görmüyor musun yabancı filmlerde her yerde no smoking yazıyor.
Oğlum o smoking duman. Yani sigara anlamında. Smoking değil.
Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim?
Biz smoking bakmıştık da var mı sizde smoking?
Kaç gün lazımdı size?
Ya ne kaç gün oğlum? Bir gece kullanacağız biz ya. Öyle penguenler gibi sürekli smokingle mi dolaşalım?
Ee, ya biz düğünde kullanacağız. Akşam kullanacağız. Ertesi gün zaten gelip teslim ederiz size.
Tamam, anladım. Ee, yalnız size göre tamam da beyefendiye göre sanırım şu anda elimizde yok.
Ne demek beyefendiye göre şu anda elimizde yok? Ha? Ne demek yok? Bana göre niye smoking yok? Yemin ediyorum var ya seni smokingçiler derneğine şikayet ederim. Gerekirse var ya Avrupa smokingçilerine kadar giderim. Nasıl bana göre smoking yok? Ha nasıl yok bana göre smoking?
Ee, tamam sakin ol biraz. Arkadaşa göre neden yok?
Ha?
Beyefendinin bacak kısmı uzun. Pantolon uysa bile üst beden uymaz. Öyle model smokin elimizde iki tane var. Ama şu an ikisi de kiralanmış durumda. Beş gün sonra gelecek.
Yok bacak boyum uzunmuş da, yok pantolon bana olmazmış da. Sana ne kardeşim, sana ne? Belki ben dizüstü mini smoking seviyorum ha, sana ne?
Oğlum niye ısrar ediyorsun ya? Sen de başka yerde bakarsın.
Ha, doğru söylüyorsun. Hem sizin cüceler için yaptığınız smokingler umurumda değil. Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Ya arkadaşın ayak boyu uzun olunca biraz sıkıntı yaptı herhalde. Biz görelim o zaman.
Tabii, buyurun.
Nasıl? Güzel okul değil mi?
Ya güzel olmasına güzel de ben İngiltere'ye falan gitmek istemiyorum.
Sana fikrini sormuyorum ki Rüzgar. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da seninle ilgili tüm hayati kararları ben veririm. Ta ki elin ekmek tutuncaya ve kendi kararlarını kendin verinceye kadar.
Baba ben bu...
Tamam, tartışma bitmiştir Rüzgar.
Smoke, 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 smoke. Ah, smoke, smoke, smoke.
<laughs> Smoke smoke diye koklaya koklaya buldum burayı. Nerede smokinler? Smokinler nerede?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk da. Ben e, kendime göre bir smokin bakıyorum. Benim bacak boyum birazcık uzun da ona göre olsun ha.
Yalnız burada smokin bulunmaz beyefendi. Burada sadece kostüm var.
Çok affedersin de smokin kostüm değil mi oğlum? <laughs>
Bakın şöyle oluyor mesela Pamuk Prenses, e, Korsan, Şövalye, Şerif, sonra Cadı. Bu tarz kostümler var bizde.
Korsan var ya çok güzelmiş ha. Gerçekten çok güzelmiş. Ama davetiyede şey yazıyor ya, smokin yazıyor. Keşke korsan yazsaydı. Korsanı giyer giderdi.
Elimizde bir de Şarlo kostümü var.
Şarlo mu? Nasıl? Getir bakayım lan.
Şöyle göstereyim. Bu biraz smokine benzer ama bilmem işinizi görür mü?
Bakayım. Oo, görür ya. Niye görmesin? Bayağı güzel ya bu.
E, bir deneyin isterseniz.
Deneyeyim değil mi? Ya var ya Alice bunun içinde beni görünce çıldıracak, kulakları oynayacak, burnu tavana vuracak. <laughs> Ay be, gerçekten çok güzelmiş. İpi bile var.
Bu nasıl?
Oldu oldu, çok güzel oldu. Hatta fazla güzel oldu. Yani benim bildiğim Esma Sultan benim düğünümde kimse benden daha güzel olamaz deyip seni almayabilir içeri, söyleyeyim yani.
Abartma sen de. Sen ne diyorsun salça, hiçbir yorum yapmadın.
Yani çuval giysen herkes sana bakacağı için <laughs> pek bir önemi yok. Güzel yani.
Ya sen niye böyle bana bir garip davranıyorsun? Konuşacağız bak seninle.
Nasıl davran? Niye de öyle davranayım ben sana? Yani gayet normal davranıyorum. Sordun söyledik işte.
Tamam bırakın gevezeliği de sen şimdi şu elbiseyle hangi küpeleri şey yapacaksın, takacaksın, gel bak onlara bakalım.
Bu olur mu sence?
Yok o onun şeyleriyle hiç olmadı.
Şu, şu da uymuyor ya. Ya şöyle şu elbisemin renginde bir küpe olsaydı.
Ha Neşe senin vardı ya hani böyle bak tam şunun şeylerin taşlarının renginde böyle küpe. Onu versene Cimbom'a taksın.
Hangi küpe ya? Yok ki bende öyle küpe. Nerede olsam ben de öyle küpe?
Kızım var ben biliyorum ya. Geçen sene doğum gününde hediye gelmişti ya. Versene Cimbom'a taksın kız.
Hmm. Onları mı diyorsun? Anladım da. Kaybettim ben onları galiba. Kaybettim bilmiyorum.
Neyse tamam. Bak şunlar uyuyor gibi. Şunları takarım.
Bence de.
Tamam ben bunu takarım.
Ya inşallah beni rüküş bulmaz. Yani düğüne gelenler beni rüküş bulmaz. Sonuçta Esma Sultan'ın düğünü olduğu için.
Yok yok sen merak etme. Rüküş bulmazlar. Yani düğüne gelenler.
Sen de nöbeti devraldın herhalde.
Ama ne dedim ben ya?
Neyse. Hadi tamam. Sıra salçada.
Yok ya, benim ne giyeceğim belli.
Nasıl ya, böyle mi geleceksin?
Ne var?
Kızım ne demek ne, ne var? Parka dolaşmaya gitmiyoruz. Böyle gelecek halin yok herhalde. Bak bana ben bile giyindim süslendim.
Çünkü sizin süslenecek kimseleriniz